Haydi. Haydi. Öktem, Alçiçek. Sizi kurtaracağım. Ahtım olsun ki kurtaracağım sizi.
İftiralarına teslim olmayacağız ana. Yanlarına kar kalmayacak.
Elbette teslim olmayacağız. Senin saçının bir teli için bu şehri yakarım.
Hatun, sakın ola bir hata etme. Gidelim.
Mahkeme bitende beylere haber uçurun. Yaydan çıkan ok saplanacak. Ayşe Hatun.
He ya, Ayşe Hatun. O asi kızının öldürmek istediği Aktemur Bey'in anası Ayşe Hatun.
Hatun, yoluna git. Derdim başımdan aşkındır.
Bana bak. Kızım bir cahillik etmiş. Anası olarak ipini elinde tutamamışım deyip af dileyeceğine ettiğin kelamlara bak.
İpini elinde tutamamışsın ne demek hatun? Ben senin gibi evladımı itten saymam ki ipini tutayım.
Hatun! Laf ettiğin sade Ayşe'nin evladı değil, devletin subaşısıdır. Kelamını tart da konuş. Sonra ağırlığını kaldıramazsın.
Benim sırtım kardeş acısını kaldırmış. İftiranın yüküne dayanmış benim sırtım. Bırak, edeceğim kelama da kendim karar vereyim Malhun Hatun.
O banda istediğin kelamı edesin. Lakin burası benim şehrim. Hanenin kalanı gibi zindana girmek istemiyorsan sükût edesin. Aynı şey senin için de geçerli Ayşe Hatun.
İşte kan kokusu.
Beylere deyin. Bugün yalnız beyimizi kurtarmakla kalmayacağız. İntikamımızı da alacağız. Bunu böyle bilsinler.